Ünlü sunucu ve oyuncu Çağla Şıkel'in eski eşi Emre Altuğ'dan kötü haber geldi. Emre Altuğ hayatındaki en büyük kırılmayı 50 yaşında yaşadığını söyledi. Her şeyi yıktım, kendimi baştan yarattım, evin duvarlarına kadar değiştirdim, yenilenmek şart ama geç kaldım. Keşke bunu 30'larımda yapsaydım diyen ünlü sanatçı yıllar süren kırılmaları geride bırakıp yeni bir hayat kurduğunu ve bu dönüşümün herkese ilham olmasını istediğini belirtti. Türk pop müziğinin güçlü seslerinden Emre Altuğ hayatındaki radikal bir değişim sürecine girdiğini belirterek hayat resetlenmeli, tüm evi değiştirdim, duvarlar dahil her şey, kendimi de değiştirdim. İnsan kendini yenilemeli, ben de 50'de yaptım, keşke 30'da yapsaydım sözleriyle içsel dönüşümüne dair samimi açıklamalarda bulundu. Son olarak 3 sezon boyunca rol aldığı Yalı Çapkını dizisinin dünya genelinde ilgi gördüğünü vurgulayan ünlü sanatçı dizinin 200 ülkeye satıldığını belirtti. İspanya'da bir numarayız. Rusya, İtalya, İspanya gibi ülkelerden izleyiciler geliyor. Sosyal medyadan mesajlar alıyorum. Çok gurur verici dedi. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunu olan Emre Altuğ, oyunculuk eğitiminin müzik kariyerine sahne hakimiyeti açısından büyük katkı sağladığını da söyledi. Vokal yaptığı dönemde Sezen Aksu, Nilüfer, Leman Sam gibi isimlerle çalıştığını hatırlatan ünlü sanatçı, onlar neredeyse bir okul gibi öğrendim dedi. Tiyatro kariyerinde en çok etkilendiği isimlerin başında Haldun Dormen'in geldiğini söyleyen Emre Altuğ, müzikal oyunculuğun ne olduğunu bana öğreten kişidir ifadelerini kullandı. Yıldız Kenter'in ise disiplin yapısıyla kendisini en çok zorlayan hoca olduğunu da belirtti. Yılların birikimiyle kendi müzikal projesini hayata geçiren Emre Altuğ, Bir Pop Masalı adlı yapımın metninden koreografisine kadar her aşamasında yer aldı. Gösteri Ekim ayından itibaren Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde izleyiciyle buluşacağını söyledi. Hayatında zorlu bir dönemden geçtiğini açıkça dile getiren ünlü sanatçı, boşandım, annem öldü, ciddi para kaybettim, turizm yatırımım battı, babamı kaybettim ama yeniden doğdum sözleriyle yaşadığı travmaları özetledi. Bu süreçte her şeyi değiştirdiğini belirten Emre Altuğ, kendimi 180 derece dönüştürdüm, 50 yaşında yaptım ama keşke 30 yaşında yapsaydım dedi. Sanat hayatında 26 yıl geride bırakan Emre Altuğ, halktan gördüğü ilginin kendisini en çok mutlu eden şey olduğunu söyledi. Ben halkımı çok seviyorum. Selam veren, fotoğraf çektiren herkesin sevgisi çok gerçek. Bu sevgi beni hem insan hem de sanatçı olarak besliyor ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.